Arkadaşlar herkese merhaba, yeniden hoş geldiniz. Bir haftanın bir haftalık aranın ardından videolarımıza devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılının, e, yine önemli sektörlerinden biri olacağını düşündüğüm gıda sektöründen, e, hisseler değerlendireceğiz bugün teknik anlamda. E, Şok, BİMAŞ, ULUUN, Yayla Gıda ve, e, Penguen Gıda hisselerinin teknik analizlerini yapmaya çalışacağım. E, tabii Türkiye özelinde değerlendirirsek, e, enflasyon oranlarının çok yüksek gelmeye devam edeceği bir döneme giriyoruz ve, e, bunun da tabii ki en önemli, e, etkilerinden birisi gıda sektörüne olacak. Dünya özelinde değerlendirecek olursak da tahıl, e, koridorunun açılmasıyla birlikte aslında biraz olsun iyi haberler gelmeye başlamıştı. Ancak, e, yine de, e, daha kesin sonuçlar, e, fiyatların çok hareketli olmadığı bir döneme girdiğimizi söyleyemeyiz. E, şokla başlamak istiyorum. Şokun, e, T L bazlı grafiği, e, daha önce bu kanalı takip ediyordum ve yoğun mal toplama bölgeleri yeşil ve sarı bölgeler olarak gözümüze çarpmakta. Yani tekrar oralara geleceğini düşünüyor muyum? Hayır. Yani enflasyonun bu seviyelerde olduğunu ve, e, şirket bazlı çok büyük bir şey olmadığı sürece bu fiyatlara çok gelebileceğini düşünmüyorum. Tabii ki, e, ekstra olaylar dışında, e, yeşil ve sarı bölgede yoğun olarak toplanan mal, e, kanal hedefi olan, e, bu seviyeleri de geçerek aslında kırmızı kritik bir bölgenin üzerinde şu an kapanışlar yapıyor. E, bu seviye benim teknik olarak kendi belirlediğim seviye, e, olası bir, e, satış bölgesi olarak belirleyebildiğim, daha önceki teknik hareketlerinden ve kendi tekniğimle belirlediğim bir bölge. Buranın üstünde kapanışlar yapması da önemli gözüküyor. Şu an ikinci gün kapanışını yapmış gözüküyor ve, e, kanal katlama hedefine gidebilir, e, T L bazlı da ve o da yaklaşık olarak elli sekiz seviyelerine denk geliyor şimdilik. E, Şok markette, ama Şok'un ben dolar bazlı grafiğini çok daha önemsiyorum. Aslında bu dönemlerde, e, dolar bazlı grafikleri daha fazla önemsediğimi söyleyebilirim. Çünkü hisselerin çoğu tarihi zirvelerini, e, kırmaya yakın ya da kırma seviyelerinde artık dolar bazlı biraz da seviyelere düzeltme gelmeden önce bakma, bakma gerekliliği duyuyorum. E, Şok halka arz olduktan beri dolar bazlı çok net bir düşen trendi var. Yatay, hafif yatay düşen bir trend var ve orayı hiçbir şekilde geçememiş bu zamana kadar. Ee, tabii bu, e, mal toplama bölgeleri olarak bir nokta yirmi bir ve bir nokta otuz dokuz dolar seviyelerinden başlanan hareketle birlikte sarı bölgenin de şu an üstüne atmaya çalıştığını görüyoruz. Üstünde kapanış yapmış.
Ve sarı bölgenin üstünde kapanışlar yapmaya devam ettiği sürece hedef aslında kırmızı bölge ve bu mavi düşen trend bölgesi. Maviyi kırdıktan sonra çok daha başka seviyeler tabii ki konuşulabilir. Yani en basitinden şurada en küçük bir, e, şu bölgeyi seçersek daha net olacak. Çok özür diliyorum. E, yani şuradan bir hedef belirlersek zaten iki nokta doksan dolar seviyelerine doğru bir hareket aslında, e, bir hareket aslında gözükebilir. E, şokta dolar bazlı grafik çok güzel seviyelerle devam ediyor aslında. Öncelikle kırmızı ve bu mavi düşen trendi geçmesini takip edebilirsiniz. BIMAS tabi perakende gıda sektörünün, e, öncülerinden, liderlerinden. Burada çok uzun bir haftalık baktım galiba. E, düşen bir trend çizmişim gözüküyor. Ee, evet, haftalık grafikte de aslında BIMAS, e, ne zaman tarih yirmi yedi Temmuz iki bin yirmiden gelen bir düşün, düşen trendi kırmış gözüküyor ve üzerinde kapanış yapmış. Burada da kırmızı bölgeden aslında bir red yemiş gibi gözüküyor. sekiz nokta seksen bir dolar seviyeleri dolar bazlı aslında ilk hedef olarak gözükmekte. Ancak burada dediğim gibi düşen trendi, e, bir de hedefi olacak gibi duruyor. Burada bir ters omuz baş omuz formasyonu da, e, biraz, e, daha cazip edici bir, e, grafik hedefi olarak belirlenebilir. Dolar bazlı grafiği BİM'in bu şekilde bu dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar yaptıkça Tobo hedefine gitmesi kaçınılmaz. O hedefte yani şöyle olası bir sadece şu kadar bir hedef çizdiğimde, e, on bir nokta kırk dolar seviyelerine kadar gitmesi muhtemel gözüküyor. T L bazlı baktığımızda ise BİMAŞ'a, e, yükselen bir trend direnci mevcut ve aslında kırmızı hedef bölgemiz olan bölgeye gelmiş gözüküyor. Buralar olası satış bölgeleri olarak belirlediğim bölgeler ve geri çekilmelerde de destek bölgeleri olarak belirlediğim bölgeler. E, trend direncinin üzerinde kapanışlar yaptığında burayı yeni bir trend olarak kendine belirleyebilir ve bu yolu takip edebilir. Tabii ki dediğim gibi gıda sektöründe enflasyon bazlı hareketlerin iki bin yirmi üç boyunca devam edebileceğini düşünüyorum ve bilançolar geldikçe de aslında bunların değerlendirmesini daha net bir şekilde yapacağız. Ee, Uluğun'a baktığımızda ise Uluğun'da, e, T L bazlı bugün özellikle dikkatimi çeken, e, sürekli tekrarlayan bir hareket durumu mevcut. Ee, burada yeşil bölgede uzun bir yatay kanal yapmış kendine ve yeşil bölgeyi kırdıktan sonra yaklaşık yüzde iki yüzlük, yüzde iki yüz yedi nokta sekizlik bir yükseliş gerçekleşmiş. Üzerinde kapanışlar yaptıktan sonra ve yine bir yatay bölge yapıyor burada kendine. Yatay bölgeyi tekrar yukarı kırdıktan sonra burada yüzde yüz altmış sekizlik bir yine kazanç getirmiş ve ULUUN şu an aynı hareketine devam ediyor. Bir yatay kanal oluşturdu ve buranın üzerinde kapanışlarda aynı hareketi neden yapmasın diye değerlendirdim. Ve, e, sarı destek bölgemiz önemli bir destek bölgesi ve direnç bölgemizde kırk bir nokta sekiz kırk iki seviyeleri direnç olarak karşımıza çıkmakta. E, burada kısa vadeli bir trendi de mevcut ve trend desteği aslında otuz lira seviyelerine denk geliyor. E, bu sarı üzerinde kapanışlar yaparsa yine aynı hareketi yapması içten bile değil. ULUUN'un tabi dolar bazlısına baktığımızda ise aslında hareket, e, henüz başlamamış gözüküyor. Yeşil bölgede yaşanan ana mal toplama bölgesinde yapılan hareket burada hedefleri aslında gerçekleştirmiş ve tekrar ikinci bölgemiz olan, ikinci risk bölgemiz olan sarı bölgede konsolide olmaya devam ediyor ve yakın vadede de on iki Temmuz tarihinde de aslında bu düşen trendi kırarak burada konsolide olmaya devam ediyor. Yine sarı bölgenin üzerinde bir nokta otuz altı doların üzerinde kapanışlar yaparsa hedef tekrar bu kırmızı bölgeler olabilir. bir nokta seksen bir ve iki nokta on altı dolar kırmızı bölge olası satış bölgeleri olarak karşımıza çıkmakta. Yayla Gıda, e, tabii geçen hafta belirlemiştim ama aslında şuradaki harekette, e, bu hisseyi belirlemiştim ama, e, son gün tavan yaptı. Biraz da aslında gecikmiş olduk ama yine de analizini yapmak istiyorum. Burada bir alçalan kanal oluşturmuştu kendine. Hem sarı bölgede konsolide olarak hem de kanalın içinde hareket ederek hareketine, e, yoluna devam ediyordu. Ve sarı bölge önce direnci kırarak ve sarı bölgenin üzerinde kapanışlar yaptı. Şurada da bir onay hareketi mevcut ve onaydan sonra üç günde muazzam bir marj verdi aslında. E, Yayla Gıda'nın ilk hedefi burada, e, bu bölgeyi geçtikten sonra, yani otuz dokuz buçuk seviyelerini geçtikten sonra kırk yedi ve elli iki seviyeleri olarak gözükmekte. Ee, dediğim gibi gıda sektöründe haberler iyi gelmeye devam ettikçe aslında bu fiyatların çok daha üstü, e, ilerleyen zamanlarda konuşulabilir. Tabii burada bir çanak oluşturabilir ya da çanaktan fincan kulba dönebilir. Bu hedefler sırasıyla takip edilmeli. Kırmızı bölgede yatırımcılar, e, ellerinde yayla gıda varsa dikkatle takip etmelidir. Ellerinde olmayan yatırımcılar için otuz üç nokta yetmiş sekiz seviyeleri çok güzel bir alım bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Onun altı mavi trend artık, e, düşen trend destek konumuna gelebilir. Oralarda otuz bir buçuk otuz bir otuz seviyelerine denk geliyor. Onun aşağısı tabii ki riskli bölge artık. E, dolar bazlı baktığımızda ise burada düşen trend hala kırılmamış ve yeşil bölgede toplanan mal, e, hızlı bir şekilde aslında sürülmeye devam ediyor. İlk hedefler bir nokta altmış dört ve bir nokta seksen üç sarı. Ancak burada düşen bir trend var. Öncelikle bir elli beş üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. Filtre kuralı gereği en az üç iş günü kapanış yapmasını beklemeniz gerekiyor. E, yayla gıda elinde bulunduran kişiler için.
Ama dediğim gibi geri çekilmelerde dolar bazlı destek bölgelerimiz bu şekilde. Son olarak da Penguen Gıda. Penguen Gıda e, taramalarda, temel taramalarda daha doğrusu e, yani F K, P D bölü D D açısından ilerleyen dönemlerde aslında e, yüksek potansiyel barındırdığını e, gösteren temel rasyolar var. Tabii bunlar yatırımlarla birlikte gerçekleşiyor. E, bu taramalar yine e, istenilen platformlardan yapılarak bakılabilir. Benim belirlediğim seviyelerde aslında sarı bölgede çok güzel konsolide oldu. E, destek bölgesine bir aşağısında bir yukarısında kapatarak buralarda konsolide oldu ve sarı bölgenin üstüne attıktan sonra hızlı bir hareket gerçekleşti. Bu yedi nokta kırk dokuz seviyeleri benim teknik anlamda belirlediğim ama eski zirveye de denk gelen bir seviyeydi. Eski zirvede oyalandıktan sonra kırmasıyla birlikte hızlı bir harekette yapmış oldu aslında. Tabi burada tekrar bir e, şu bölgelere gelir mi? E, yani dokuz kırk üç seviyeleri eski zirvesi olarak gözüküyor. Eski seviyede e, yine bir çanak formasyonu aslında e, Borsa İstanbul'da birçok hisse e, çanak formasyonları şu an gözükmekte. Ama tabi oraların üstünde kapatmak ya da düzeltmeye maruz kalmaları e, dikkatlice takip edilmeli. Tabi buraların üzerinde kapanışlar yaptıkça hedefler çok daha farklı noktalara gider. Ama dediğim gibi temel anlamda e, çok da e, dikkat edilmesi gereken hisselerden birisi. Dolar bazlı e, çok daha güzel çalışan, e, yani çok daha dikkat takip edilmesi gereken bir e, artık yöntem. Çünkü hisseler biraz önce dediğim gibi tarihi zirvelerine geldi ya da gelmekte. Artık dolar bazlı ne kazanç sağlayabilirim gibi grafikler takip edilmeli. Burada beyaz güçlü bir destek bölgesi olarak belirlemiştim ve düşüşle birlikte buradan tepkisini aldı. Sarı bölgenin içine attı. Sarı bölgenin içine atması aslında zaten bizim için olumluydu. Burada tekrar konsolide olmaya devam edebilir. sıfır nokta otuz iki dolar önemli bir direnç seviyesi. Buraların üzerinde kapanışlar yaptığı sürece Pen Gıda'nın sıfır nokta kırk ve sıfır nokta kırk altı seviyelerine gitmesi hızlanabilir. Benim Pen Gıda'da, e, dolar bazlı hedefim yine bu seviyeler beyaz seviyeler olarak karşımıza çıkmakta, sıfır nokta seksen bir ve sıfır nokta seksen sekiz dolar olarak. Dediğim gibi temel anlamda da iyi araştırılması, teknik anlamda seviyelerin üstünde altında kapanışların dikkatlice takip edilmesi gereken bir dönemdeyiz. Ee, gıda sektöründe belirlediğim hisselerin teknik analizleri bu durumdadır. Ee, kanalıma abone olmayı, e, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, herkese bol kazançlar diliyorum.